Hepinize merhaba arkadaşlar, uzun zamandır kanala video atamıyorum, bunun için hepinizden özür dilerim. Kanala video atamamamın sebebi başka projeler üzerinde çalıştığımızdan dolayı ama artık geri döndük. Artık en sağlam ve güncel hileleri sizlerle paylaşacağız. Bildiğiniz gibi biz üç kişilik bir ekibiz, sizler için uzun zamandır hile tasarlama peşindeydik ve tasarladık. Tasarladığımız bu hile V I P üç nokta sıfır sürümündedir, en gelişmiş yüz bir plus hilesidir. Beklentiniz ve sabrınız için bu uygulamayı iki günlüğüne size ücretsiz bir şekilde vereceğiz. Deneme süreniz bittiğinde en uygun fiyata size sunulacaktır. Uğraş ve emeğimizin karşılığında bir like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. İlk önce açıklama kısmında verdiğim uygulamayı indirmeniz gerek. Ve ardından video içerisinde bulunan şifre ile uygulamaya giriş yapmalısınız. Ardından size açıklama kısmında verdiğim karekodu hile aktifleştir bölümünden okutmanız gerekiyor. İşlemlerimiz bu kadar. Oyuna giriş yapıyorsunuz, uçak modunu bir kere açıp kapattığınızda hile aktifleşecektir.
Ücretli, ücretsiz ve size özel hile tasarlamak ve bulmak istiyorsanız Telegram grubumuza katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu videoya etkileşim az gelirse maalesef yüz bir okey hile videolarını rafa kaldıracağız. Şimdiden iyi oyunlar, görüşmek üzere.